Merhaba arkadaşlar. Bugün renkli bir beze yapacağız. İlk malzemelerimde yumurta akı, 1 tutam tuz, 90 gram toz şeker, 90 gram da pudra şekerim var ve gıda boyalarım var ve bir sıkacağım. Şimdi başlayalım. İlk 3 yumurta akım var. Yani sırasına göre bunların hepsini koyacağım. Kıvam çok önemli olduğu için hepsini tartarak koyduk. Çok uzatmadan malzemeleri koyalım. İlk 3 yumurta akımı koyuyorum. Sonra bunu iyice çırpacağım. İlk 8'e koyuyorum. Tuzumu atacağım. Ay. Şimdi toz şekerimi ekliyorum. Yani şekerimi. Şimdi pudra şekerimi ekliyorum. Ve sonradan gıda boyalarımı ve sıkacağıma koyacağım. Çırparak devam ediyoruz. Evet, 10 dakika oldu. Şimdi bunu çıkaracağız. Evet, şimdi 10 dakika karıştırdık. Böyle. Evet, şimdi bunu krema torbasının içine koyacağız. Evet, şimdi şeyi içine koyduk. Şimdi gıda boyalarını ekleyeceğiz. Evet, burada gıda boyalarımız var. Yeşil, turuncu ve pembe. Şimdi bunları krema torbasının içine sıkacağız. Gıda boyasını koyduk. Şimdi turuncu az az. Ben gerçi çok yaptım. Şimdi gıda boyalarını koyduk. Şimdi tepsimizi sıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sıktık. Şimdi bunu 100 derecelik fönlü fırınımıza vereceğiz. 1,5 saat pişmesini bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bezelerimiz pişti. Şimdi tadına bakacağız. Bazıları beyaz oldu. Bazıları da renkli. Şimdi tadıma geçeceğiz. Mutlaka siz de deneyin. Bu video burada bitiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.